Ünlü şarkıcı Demet Akalın'ın 7 yaşındaki kızı Hira Kurt, sosyal medya platformu TikTok'ta izlediği kişiye 7000 TL gönderdiğini iddia eden Akalın, "Bu nasıl bir sahtekarlık ya" diyerek isyan etmişti. Ancak Söylemezsem Olmaz adlı programında yapılan istihbaratlar doğrultusunda Akalın, tüm bunları planladığı ve reklam kampanyası için kullanıldığı öne sürüldü. Kartından para çekildiğini fark eden ünlü şarkıcı sosyal medya hesabı üzerinden canlı yayın açarak "Bütün anne ve babalar beni iyi dinlesin. Bugün ben yayındayken Hira da ders arasındayken TikTok'a giriyor ve bir kızın canlı yayınını açıyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira demiş ve kredi kartımdan 7000 TL çekiliyor. TikTok fenomeniyle görüştüm. Bunun muhatabı Apple diyor. Apple'a başvurduk, oradan geri dönüş yok. Bu resmen hırsızlık. Çocuklar bunlara maruz kalıyor. Gerçekten çok ayıp. Ne kadar ayıp, ne kadar günah şeklinde konuşmuştu. Akalın bu konuyla uzun süre gündemde yer aldı. Ancak bu kadar açıklamada bulunmasına rağmen ünlü şarkıcının herhangi bir dava açmaması ve yayınladığı videoyu kısa süre sonra kaldırması dikkatlerden kaçmamıştı. Bugün ise Söylemezsem Olmaz adlı programda gündem konusu olan Demet Akalın'ın TikTok çıkışının bir reklam planı olduğu ve amacına ulaşıldığı yönünde konuşuldu. Ayrıca program ekibine yapılan telefonlara göre Akalın'ın TikTok mecrasında yer alan bazı fenomenler reklam için teklifte bulunduğu ve kabul edilmediği, bu kabul edenlerden biriyle yaptığı plan olduğu iddia edildi. Ortaya atılan iddia üzerine Söylemezsem Olmaz sunucularından Bircan Bali ise "Helal olsun vallahi, tüm bunlar reklam içinse biz de burada günlerdir çok güzel reklamını yaptık" şeklinde konuştu.